Tren bir masal boşluğu içinde uçup gidiyor ve artık dışarıda her şey birbirine benziyor. Namaz vakti. Sen namaza durdun mu? Kimin için, ne için dua edeceksin? Ah, bunu bir bilsen. Annen sağ mı? Kasabanız uzakta mı? Sokağınız. Ne hoştu. Hani köydeki, köşedeki evde oturan Karayağız ilkokul öğretmeni. Sen onu istiyordun değil mi? O da sana bir tuhaf bakardı. Bu bakışlar sana kendi arzuların kadar yakındı. Hani bir gece, geç vakit ona pencereden kıpkırmızı bir karanfil atmıştın. O kahveden geliyordu ve sen uyumamış onu beklemiştin. Zaten bu bir gece için değildi ki. Sen o zaman daha ufacıktın. Ama kırmızının ne demek olduğunu pekala biliyordun. Babanın işleri hala düzelmedi mi? O dükkanda bir uğursuzluk var. Bu yüzden olanlar sana oldu. İlk kısmette pek ucuza satıldın. Ah o Karayağız öğretmen! Görücüler, söz alma, şerbet, kına gecesi. O günler pek de fena değildi. Herkes seninle ilgileniyor, her şey seninle içilmiş gibi görünüyordu. Kumaşlar, eşyalar, altınlar ve kemerler. Ne uğultuydu o? Seni kendinden nasıl ayırmış? Hatırasız, öyle özleyişsiz, esefsiz bir hale getirmişti. Fakat sonra bir aylık izin bitti. Siz buraya geldiniz. Hatıralar, özleyişler, esefler. Hele esefler. Onların insafsız ısrarı ile sen, küçücük sen nasıl boğuştun? Odalar bomboştu, duvarlar çıplaktı. Manzara dilsizdi ve kocan. Onun saçlarına, bakışlarına, gülüşlerine nasıl alıştın? Bu yirmi küsur yıllık adamı yeni baştan nasıl inşa ettin? Ve Karayağız İlkokulu öğretmenini nasıl unuttun? Onun kravatını, yürüyüşünü, bakışlarını nasıl unuttun? Tren vahşi, gaddar ve serkeş naralarla uçuyordu. Arzdan ayrılmak üzere gibi. Serin, cam ve karanlık. Kocanın evvela saati hoşuna gitmiş olmalı. Sonra belki de maniplenin başındaki hali veya kampana çalışı. Yoksa köylülerin onunla konuşurken aldıkları tavır mı? İhtimal ilk defa güzel bir Şubat öğlesi oturdunuz o çamlıkların altında. Gökyüzü bulutsuzdu ve maviliği işte ancak o kadar güzel olabilirdi. Sanki bu mavilik son değildi. Ardında mutlaka mutlaka bir şey olmalıydı. Kopup gidenlerin ardından omuz silkecek kuvvetli, kuvveti veren bir şey olmalıydı. Güneş aylardan sonra ilk defa ısıtıyordu.
Toprakta ve ağaçlarda uyanma vardı ve kolayca seziliyordu. Her şey yeni bir mevsimin eşiğindeydi. Her şey kendi payına düşeni bekliyordu. Bütün mazi bu geleceği gelmesi ne olduğunu bilmeden bekleneni hazırlamak için var olmuştu ve artık çok uzaktaydı, çok uzakta ve beyhudeydi. O sana annesinden, babasından, kardeşlerinden bahsetti. Yanılıyor muyum? Hani en küçük kardeşi çapkın yaramaz neler yapmış değil mi? Sonra abisi, şu üsteğmen olanı, yazın izin alabilirsek oraya gideriz demişti, değil mi? O gün sen de ona sizinkilerden bahsetmiş olmalısın. Sonra ikindi serinliği basınca içeri girmiştiniz. Kocan treni selametledikten sonra galiba hapşırarak dönmüştü, soğuk algınlığı, kırgınlık gibi bir hal. Sen ona ıhlamur kaynattın veya sen hastalandın, ateşin yükseldi, sayıkladın. Kendine geldikçe onu başucunda buldun. Elini alnına koyuyor, sana nasılsın diye soruyordu. Sonra onun çoraplarını yamadın. Ona iskarpinlerin pek fena oldu dedin ve çocuk için bir takım bezler, eşyalar istedin. O erkek olmasını istiyordu, sen de öyle. Kız oldu ama siz gene de onu sevdiniz. Artık kış geceleri kocaman marşandizi beklerken, kız mışıl mışıl uyurken, büyüyecek bir istasyona, hatta bir gara nakil imkanından bahsediliyor. Terfi zamanına birkaç ay kaldığını hesaplıyordunuz. Hiç olmazsa ilkokulu olan bir yere Eylül'den önce taşınmalıydınız. Bu da bir mesele. Kızı okutalım diyorsun fakat kocan buna pek umursamıyor. Kız değil mi diyor olmalı. Ne bilsin o Karayağız ilkokul öğretmenini. Karayağız ilkokul öğretmeni mi yoksa onu sen de mi unuttun? Öyle ya, sen nakil emrinin bu kadar gecikmesine ne bakıyorsun? Yıllar su gibi akıyor. O günler ne kadar geride kaldı? Artık o günlere ait olan her şey hayal meyal geliyor insana. Annen, baban, kasabanız, sokağınız, çocukluk arkadaşları ve yok canım, sen de.